Gündem dışı ilk söz dokuz on altı Ekim iki bin yirmi iki tarihlerinde Parlamentolar Arası Birlik Komisyon Heyeti olarak yüz kırk beşinci I P U Genel Kurulu'nda yapılan çalışmalar ve görüşmeler hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Ravza Kavakçı Kan'a aittir. Buyurun Sayın Kavakçı Kan.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, bugün sizlere Parlamentolar Arası Birliği'nin yüz kırk beşinci Genel Kurulu ile alakalı bilgi arz etmek için buradayım. on bir on beş Ekim tarihlerinde, e, Kigali'de, Ruanda'da gerçekleşti Parlamentolar Arası Birliği'nin Genel Kurulu. Öncelikle Parlamentolar Arası Birlik'le alakalı çok kısa bir bilgi arz edeyim. Parlamentolar Arası Birlik bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulmuş, dünyanın yüz yetmiş sekiz parlamentosunun üye olduğu, e, bir uluslararası örgüt. Bu manada kendi temsilcileri aracılığıyla Parlamentolar Arası Birlik Genel Kurulu'na iştirak eden parlamentolar vesilesiyle dünya nüfusunun neredeyse tamamı Parlamentolar Arası Birlik Genel Kurullarında temsil edilmiş oluyor. Ee, son genel kurul dediğim gibi, e, Ruanda'da Kigali'deydi. Ondan evvelki genel kurullarda Madrid'de, Nusa Dua'da, Belgrad'da, Doha'da farklı il, ülkelerde gerçekleştirildi. Biz Parlamentolar Arası Birlik Türk grubu olarak dokuz milletvekiliyle ülkemizi temsil ediyoruz. Aslında nüfusumuza oranla sekiz milletvekili olması gerekiyor. Ancak biz genç parlamenterde bulundurduğumuz için dokuz milletvekili, bu, bu milletvekillerinin üçü kadın milletvekillerinden oluşuyor. Parlamentolar Arası Birlik bu manada kadın erkek eşitliğine çok önem verdiği için, e, dokuz milletvekilimizin, e, inşallah bundan sonrası için yarısı kadın milletvekilleri olur ama, e, yüzde otuz kadın temsiliyle oradayız. Aynı zamanda Kadın Parlamenterler Forumu ve Genç Parlamenterler Forumu'nda da ülkemizi temsil ediyoruz. Daimi komitelerde milletvekillerimiz ülkemiz adına, farklı partilerden milletvekilimiz, milletvekillerimiz ülkemiz adına söz alıyorlar. Aynı zamanda Parlamentolar Arası Birlik'te on iki artı on iki plus grubunun, coğrafi grubunun üyesi olarak çalışmalara katkıda bulunuyoruz. E, Kigali'de gerçekleşen, Ekim ayında Kigali'de geç-, gerçekleşen genel kurulda da altı yüz milletvekili, e, ve bin kişilik toplam bir katılımla yüz yirmi ülke genel kurulda hazır bulundu. Bu seferki genel kurulun başlığı da, ana başlığı da daha güçlü, dirençli ve barışçıl bir dünya için değişimin itici gücü olarak cinsiyet eşitliği ve cinsiyete duyarlı parlamentolardı. Ee, bizim de genel konuşmalar boyu, bo, süresince, e, Sayın Meclis Başkan Vekilimiz Süreyya Sadi Bilgiç Bey ülkemiz adına söz aldı, meclisimizi temsilen bu konuyla alakalı. Genç Milletvekilleri bölümünde de Sayın Zeynep Yıldız Vekilimiz, genç milletvekilimiz ülkemiz adına, meclisimiz adına, e, söz almış bulunuyor. Ee, tabii, e, Parlamentolar Arası Birliği'nin Türkiye'de gerçekleşen, Haziran ayında gerçekleşen bir toplantısı da olmuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisimizle Parlamentolar Arası Birlik eş, işbirliğiyle gerçekleşmişti ve göç ile alakalı burada çok kapsamlı bir e, panel e, serisi yapıldı. Tabii bu e, yapılan çalışmada da parlamentolar ve göç ile mültecilere ilişkin küresel mutabakatların daha güçlü bir işbirliğine nasıl vesile olabileceği üzerine detaylı konuşmalar yapıldı. E, bununla alakalı da genel kurulda biz Türk grubu olarak bir sunum yaptık. Yapılmış olan çalışmayı detaylı olarak paylaştık. Bunlar hepsi çok güzeldi, muhteşemdi ama genel kurula damga kura, vuran iki mesele vardı. E, bu da tabii Rusya-Ukrayna savaşı çerçevesinde Rusya'nın Ukrayna'daki uluslararası hukuka aykırı işgaliyle alakalı Türkiye heyeti olarak, Parlamentolar Arası Birlik Türk grubu olarak defaatle teşekkürlerle karşılaştık. İkili görüşmelerde e, Birleşik Krallık ekibiyle, heyetiyle yaptığımız görüşmelerle, aynı zamanda Ukrayna heyetiyle yaptığımız görüşmelerde Türkiye'nin hem tahıl krizinin çözülmesinde hem de e, karşılıklı e, esir e, değişimini, takasını sağlaması hususunda çok büyük bir e, tevazuyu, e, teveccüh gördüğünü görmüş olduk. E, bu manada bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamada tahıl koridorunun devam edeceği e, açıklaması da bizi gerçekten ziyadesiyle mutlu etti. Genel kurulda da bunu e, görmüş olduk. Sözlerimi toparlarken şunu söylemek istiyorum. Tabii e, Parlamentolar Arası Birlik Genel Kurulu'nda gündeme gelen başka bir mesele, Parlamenterlerin İnsan Hakları Komitesi'nde H D P'li milletvekillerinin Türkiye aleyhine vermiş olduğu altmış dört dosya. Bununla alakalı da gerekli e, izahatlara vermiş olduk.
Tamamlayın sözlerinizi.
Toparlıyorum müsaadenizle Sayın Başkanım. Teşekkür ederim. Geçen hafta hem Türkiye Yüzyılı vizyonu açıklandı hem de TOGG'un ilk TOGG'un banttan inişine hep beraber şahitlik ettik. Bu ülkemiz adına gurur verici bir şey. Bunu tekrar bunun için emeği geçen bütün e, çalışanlara, bakanlık çalışanlara, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğine, TOGG'da emeği geçen mühendisinden e, üst düzey idarecisine kadar bütün emek verenlere teşekkür etmek istiyorum. Ee, son olarak da Parlamentolar Arası Birliği'nin bütün milletvekillerimiz, altı yüz milletvekillerimiz doğal üyesi. Burada grubu bulunan partilerden zaten temsilcilerimiz var. Sizlerin de katkılarınızı e, bekliyoruz. E, İnşallah e, bütün çalışmalar, ülkemiz adına yapılan bütün çalışmalar hayırlara vesile olsun diyorum ve genel kurulu saygıyla, hürmetle selamlıyorum.